ERA Kolejleri Bilişim Zümre Başkanı Melda Aslan. Bu eğitim öğretim yılında tüm öğretmen ve öğrencilerimize başarılar diliyorum. Türkiye'nin en teknolojik okulu ERA Koleji olarak öğrencilerimize teknolojiyi sadece kullanmayı değil, aynı zamanda onu üretebilmeyi öğretiyoruz. Onların sorunlar karşısında yaratıcı çözümler bulabilmeleri için yardımcı oluyoruz. Bu süreçte dijital dünyada bilinçli bireyler olabilmeleri için yol gösteriyoruz. Öğrencilerimiz teorik bilgiyi pasif almak yerine bizzat deneyimleyerek öğrenme şansı buluyorlar. Ortaya somut ürünler çıkararak kendilerine olan güvenleri artıyor. Böylece öğrenme süreçleri daha keyifli ve anlamlı hale geliyor. Öğrencilerimiz ulusal ve uluslararası robotik alanındaki yarışmalarda birçok başarı elde ettiler. Bu başarılar öğrencilerimize emeklerinin karşılığını somut bir şekilde görme mutluluğunu yaşatıyor. Onların kendilerine olan inancını pekiştiriyor ve daha büyük hedefler koymak için cesaretlendiriyor. ERA Koleji olarak bu gururu paylaşmak bizi daha da ileriye taşıyor. Yapay zeka ve veri bilimi gibi teknik yetenekler elbette çok önemli olacak. Ancak bunlara ek olarak yaratıcı düşünme ve sorunlara esnek çözümler bulabilme yetenekleri de giderek daha fazla önem kazanacak. ERA Koleji mezunlarının teknolojiyi sadece tüketen değil, aynı zamanda onu tasarlayan ve üreten bireyler olacağına inanıyorum. Onlar farklı alanlardaki sorunlara teknolojiyi kullanarak yenilikçi çözümler getirecek, toplumumuza değer katacaklar. Yeniliklere açık olun, teknolojiyle öğrenin, geleceği ERA Koleji'nde birlikte inşa edelim.